Herkese selamlar. Galatasaray'ımız Gençlerbirliği karşısında 3-0 gibi net bir skor aldı. Bu maç sonrasında stadyum programında Tümer Metin ve Ersin Düzen Galatasaray Gençlerbirliği maçını yorumladı. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Zirve yürüyüşünü devam ettiriyor. Şampiyonluk yürüyüşünü devam ettiriyor. Tabii ki Sivasspor'un ve aynı zamanda Trabzonspor'un da puanlarının aynı olduğunu da ifade edelim. Yorumcularımızla birlikte karşılaşmayı değerlendirmeye başlıyoruz biz. Galatasaray açısından herhalde sezonun en kolay maçlarından birisi, belki de en kolay maçı olarak bile değerlendirilebilir diye düşünebiliriz. Özellikle ilk yarı Gençler Birliği'nin en ufak bir tehdidi olmadan zaten 2-0 bitti. Devamında da Galatasaray'ı zorlayacak bir atak da gerçekleşmedi.
Ya Galatasaray otomatiğe bağladı diyebiliriz. Aslında çok önemli bir seri, özellikle ikinci yarının başlamasıyla beraber müthiş bir Galatasaray performansı var. Tabii bu performans doğal olarak ilk haftalardan sonra beraberinde güveni de getirdi ve oyuncuların hepsi aslında daha iyi yapabilir olduklarını, birlikte daha çok bu işin üstesinden gelebileceklerini de görmeye başladılar. Tabii bunu yaparken Galatasaray'ın oyununa baktığımız zaman ne görüyoruz? Özellikle iki kanat oyuncusunun çok etkili bir şekilde oyun içerisinde kullanılmasını görüyoruz. Burada orta alan içerisinden Feghouli ve Onyekuru'ya çok çabuk dip paslarla, bazen de yüksek uzun paslarla savunma arkasına
Dostlarım, daha öncesinde bu kanalımızı takip eden arkadaşlar biliyor ki videoların bazı kısımlarında ara ara araya girmek zorunda kalıyorum. Çünkü YouTube politikasında bizim özgün yorum katmamız gerekiyor videoya. Ben de videonun arasına girmeyi çok sevmiyorum. Lütfen bu konuyu anlayışla karşılamanızı istiyorum. Araya girmek yaklaşık 15-20 saniye sürüyor. Yani rahatlıkla ileriye sarayıp bu kısımları atlatabilirsiniz. Anlayışınız için teşekkür ederim.
toplarla buluşturma çabası var. Bunda da başarılı oldular. Özellikle Mariano kanadından bunun çok daha etkili yapıldığını da söyleyebiliriz. Galatasaray bunları yapmaya çalışırken Gençlerbirliği ne yaptı diye bakarsak Gençler Birliği'nde biraz oyuna refakat ettiğini söyleyebiliriz. Hamza Hoca teknik adam olarak takımlarını oynatmayı seven, çok sert savunma yaptıran bir teknik adam değil. Galatasaray'dayken de performansına baktığımızda aslında yine çok pozisyon veren bir takım olarak Galatasaray o sezonu şampiyon bitirmişti ama Muslera'nın inanılmaz bir performansı vardı o sezon içerisinde.
Son 7 haftadaki.
Son 7 haftadaki performansına baktığımızda o oyun felsefesinden vazgeçmiyor. Tabii vazgeçmiyorsunuz ama Galatasaray gibi ustaların olduğu bir takıma da bu fırsatları verirseniz cezayı da kesiyorlar. Oyunun içerisinde Falcao'nun çok önemli oyuncu olduğunu, Feghouli'nin, işte Onyekuru'nu anlatmaya gerek yok ama bugün bence Seri de müthiş bir oyun oynadı. Yani bu oyun kurgusunun içerisinde o savunma arkasına atılan toplarda çok başarılı bir seri gördük.
Bu akşam en beğendiğiniz futbolcu kimdi arkadaşlar? Benim tercihim Falcao'ydu. Falcao 6 maçta 7 gol attı. Sizin düşünceniz nedir? Falcao sakatlanmadan oynadığı şekilde daha kaç gol atacaktır? Lütfen yorumlarda belirtin. Hep birlikte tartışalım dostlarım.
Onun önünde oynayan Ömer yine ben öyle diyorum bir Türk oyuncu olarak gerçekten seyretmekten çok keyif alıyoruz. İnanılmaz bir çıkışı var. 10. asistini yaptı bu maçın içerisinde.
Evet.
Yani haftalardır, ya sezonun başından beri Galatasaray'ın en iyi oyuncusu.
Haftalardır iyi oynuyor.
Hiç şüphesiz en istikrarlı, en iyi oynayan oyuncusu. Tarkan'la beraber oynadı. Tarkan adaptasyon olarak biraz tabii çok kolay değil. İlk maçı belki ilk 11 olarak bu tür bir müsabakada
Taylan'ı diyorsunuz.
Taylan'ı diyorum pardon. Taylan ne yaptı? Oyun içerisinde vardı ama çizginin ortalarındaydı diyelim. Yani üst seviyede belki çok kendi adına da bekleneni ortaya koyamadı ama oyun olarak Galatasaray Mariano ile çok iyi. Donk yine inanılmaz bir performans oynuyor. Aslında sezon başında <clears throat> Fatih Hoca ilk 11'ini böyle genel olarak yaptığında belki düşünmediği bir oyuncu. Bu senenin yine flash oyuncularından bir tanesi oldu ve
Seri devam ediyor. Seriden bahsetti hocam ama Galatasaray'ın serisi de devam ediyor.
Evet, bu doğru. 7'de 7 galibiyet serisi. Geçen hafta ezeli rakibini aldığınız deplasmandan galibiyet. Bugün maç önü stat'taki atmosfer. Futbolcular bir an önce maçın başlama isteğiyle yanıp tutuşurken Galatasaray 11'i elimize geldiğinde şöyle bir baktık. Geçen haftadan ne değişiklik var diye. Ali abinin ifade ettiği gibi Taylan'ı tercih etmiş hoca.
Bu akşam hiç kimsenin beklemediği şekilde sahada Taylan vardı. Herkes Emre Akbaba'yı bekliyordu ama Taylan bu akşam hiç de kötü oynamadı. Çünkü Fatih Terim'in düşündüğü geçen haftaki maçtı. Yani geçen hafta orta sahayı biraz daha kalabalık tutmuştuk Fenerbahçe karşısında. Bu maçta da o şekilde planlıyordu. Sizce Taylan haftaya Sivasspor maçında da oynayabilir mi?
Taylan'ı tercih ederken bir iç saha takımı olarak düşünmüş. Ömer'i biraz daha öne atmış. Şimdi 7'de 7 bir takıma, 7'de 7'lik galibiyet serisi bir takıma korkunç bir özgüven getirir. Ritim getirir. Galatasaray'ın ritmini bulduğunu da söylemeliyiz. Sadece takım olarak ritim değil, bireysel performansta oyuncuların da ritimlerini bir tık yukarı taşıdığını söylemeliyiz. Şimdi haftalardır iyi oynuyor diyoruz Ömer Bayram'ı. Mariano son 4-5 maçtır hakikaten etki eder derecesinde oynuyor her maça.
Son 6 maçta 5 asist oldu. Bir tek Kadıköy'de asist yapmadı.
5 asist var. Geçen hafta yapamadı. Onu da belirtelim. Donk'un çok büyük katkısı olduğunu söyleyelim.
Yıldız döndü Falcao. O da haftalardır atıyor. Son 7 maçta 6 gol oldu bildiğim kadarıyla.
Doğru. Toplam 8 gol ve şu anda takımın en golcü futbolcusu.
Falcao geldiğinden beri her zaman bas bas bağırmıştık. Fenerbahçeli, Beşiktaş taraftarları hiç anlamamıştı. Falcao bu ligin sefiridir. Sakat olmadığı sürece gollerine devam edecektir. Benim tahminim 20 gole çok rahat ulaşacağı. Eğer sakatlanmasaydı çok rahat Gomis ve Cagney'i geçeceğini düşünüyorum. Sizce Falcao sakatlanmazsa bu sezon kaç gol atar?
Şimdi bireysel performanslarını da üst düzeye taşımış, takım olarak kurgusunu da üst düzeye taşımış, ritmini bulmuş bir Galatasaray'dan bahsediyoruz. Fatih Hoca takımı ikiye bölmüş. Demiş ki biz sol taraftan hücum edeceksek Onyekuru'yu uzun oynayalım. Ama sağdan hücum edeceksek benim Feghouli ile Mariano'mu koşturmayın. Onlar tık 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 işleyerek üçgenlerle sıfıra kadar inerler ve oradan işi bitirirler. Şimdi bir takımı tanımak, bir takımı tanıyarak onun üzerinden kurgu yapmak böyle bir şey. Şimdi Onyekuru'nun kısayla çabukla böyle üçgenle falan işi olmaz. Saracchi de öyle bir oyuncu değil arkasındaki. Ne yapıyor Ömer Bayram? Kafayı kaldırıyor orta sahadan. Diyor ki Onyekuru'ya koş arkadaşım sen. Tık atıyor. Ömer Bayram Emre Akbaba ile değişikliği yaptığında Emre Akbaba orta sahada buluştuğu ilk topta yine Onyekuru'nun önüne attı uzun topu. Ama öbür tarafta Mariano o mesafeyi koşmaz. Feghouli o mesafeyi koşmaz. Bunlar başka tip oyuncular. Oraya da pasla işleyerek kısa kısa
Henry Onyekuru gerçekten geldiğinden beri her maç muazzam oynamaya devam ediyor. Geldikten sonra takım bambaşka bir seviyeye çıktı resmen. Her rakip için ciddi bir sıkıntı yaşıyor. Böyle de devam edeceğini düşünüyorum. Onyekuru'yu gelecek sezonda kiralamak istiyor Galatasaray. Sizce bu transfer olumlu sonuçlanır mı? Galatasaray Onyekuru'yu bir sezon daha kiralayabilir mi? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
verkaçlarla ara sıra Falcao çıkıyor. Bir denge tutturdular. Sahanın içinde, oyunun içinde bir denge tutturdular. Tabii yükselen performanslar önemli. Zaten kaliteli ayakları performans olarak yukarı taşıdığınızda buna da 7-8 kişiye, burada da 7-8'li rakamlara ulaştığınızda çehreniz değişiyor. Şimdi çok zor Galatasaray'ın da forma bulmak Galatasaray takımında. Bundan 2-3 hafta önce, derbiden önce Adem'i konuşuyorduk. Nasıl oynayacak şimdi? Falcao atıyor. 2-3 hafta önce Emre Akbaba'yı konuşuyorduk. Orada herkes formda şu anda. Kim oynarsa oynasın.
Emre'yi mesela bugün hoca Taylan'ı tercih etti. Emre'yi kenarda oynatması geçtiğimiz hafta da yani Belhanda tercihinde bulunmuştu. Hadi bugün Belhanda cezalı olduğundan dolayı yok ama Emre'yi kenarda oynatmasının, oturtmasının sebebi ne olabilir?
Ya muhtemelen iç saha oyunu olarak düşündü. Ömer Bayram Biraz daha önde oynasın. Taylan'la seriyle tutarım dedi oyunu. Bir de şu var. Andone değişikliği tamam sakatlıktan gelmiş, maç rahatlamış, oyuncuyu dahil etmek, takıma dahil etmek, hikayeye dahil etmek adına yapılan bir değişiklik olarak değerlendirebilir. Ama şunu da düşünmek lazım. Şimdi Fatih Hoca bunu hep ifade ediyor. Şimdi 4 maç üst üste gol atmış Adem Büyük.
Florin Andone, o da büyük bir sakatlık geçirdi. Andone bu akşam gole çok yaklaştı. Tam 4 ay sonra oyuna girdi. İlk pasta golünü atacaktı. Ama kaleci inanılmaz şekilde çıkararak golüne engel olmuş oldu. Umarım bu şekilde performansına da devam edecektir. Falcao çok güzel. Andone de katıldıktan sonra forvet hattımız tam bir yıldız karması oluyor.
Geçen hafta derbiye giderken oturuyor, oyuna da girmiyor. Son 5 dakika giriyor oyuna.
Evet.
Uzatmalarla beraber 10 dakika. Bugün yok Adem Büyük. Dışarıda. Emre Akbaba dışarıda. Andone'yi içeri atıyor Fatih Hoca. Diyor ki bütün herkese ihtiyacım var.
Tabii son bölümde de Sekidika girdi işte Feghouli'nin yerine.
Bravo. Belki Taylan değişikliği, Taylan'la başlamasının sebebi de bu olabilir. Yani herkesi istiyorum. Herkes oyuna dahil olsun. Herkesten verim alayım düşüncesi olabilir.
Bu da buna ilaveten şu da var. Geçen maç bunu şeyde üzerinden konuşmuştuk, Belhanda üzerinden. Şimdi Taylan'la Akbaba'ya baktığımızda Taylan daha orta saha oyuncusu, Akbaba daha forvet oyuncusu. Şimdi orta sahanın içerisinde Belhanda ile oynadı. Ön taraftaki oyuncular oynatmak için diye bir plan üzerinden konuşmuştuk maç öncesinde Fenerbahçe maçında. Bu maçta da o planın bir devamı olarak görüyorum ben Taylan tercihini. Çünkü şöyle diyor, ya Belhanda yok ama oraya daha orta saha orijinli bir oyuncuyla oynayayım. Sonra ileride ihtiyacım olursa oyuna devam ettiririm. Çünkü ben bu oyunu iyi
Fatih Terim hiçbir taraftarın beklemediği şekilde yine bir taktik savaşı yaptı. Bence bu akşam Fatih Terim'in Emre tercihi gayet doğruydu. Çoğu taraftar kızabilir ama Emre çok zaaf yaratıyor. Hem takım oyunda hem de savunma yaparken. İleride Emre Akbaba gayet olumlu. Tam bir gizli forvet. Tam bir gol sesi çok yüksek. Ama arka tarafı çok boş bırakıyor. Yani zaafları çok yüksek. Fatih Terim de bunu düşünerek Emre Akbaba'yı büyük ihtimal tercih etmedi derbide olduğu gibi. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
oynadım diyor. Yani şablon olarak iyi oynadım diyor. Emre Akbaba ile oynar mı? Tabii ki oynar. İç saha oyununda Emre Akbaba ile de zaten oynadı ve zaten Emre Akbaba'nın da golleri var.
Ama Falcao yoktu. Falcao ile Emre Akbaba yan yana biraz defansif zaaf doğurabilir. Fatih Hoca bunu düşünüyor olabilir.
O tercihin altında bu yatıyor işte. Yani acaba oynarsam orada bir eksik kalır mıyım? Orta sahada Emre ile önde kalırsa iki orta sahaya üçe karşı sıkıntı yaşar mıyım? Ama oyuna baktığımız zaman yaşamaz diye söyleyebiliriz. Yani Gençlerbirliği'nin bu kadar rahat oynadığı, bu kadar oynamaya müsaade ettiği, orta alan içerisinde bu kadar boşluklar bıraktığı bir yerde Galatasaray Emre Akbaba'yla da çok rahat oynarmış. Oyunu onu gösteriyor yani.
Tabii maçın başında bulunan Donk'un kafasından gelen golden sonra da hem 7'de 7'nin verdiği özgüven, hem iç saha, hem geçen hafta kazanılan derbi, hem ritim tutmuş Galatasaray'ın rahat bir maç oynadığını söylemeliyiz. Güvenli bir maç oynadığını söylemeliyiz. Rahattan kastım güven anlamında söylüyorum. İç sahada zaten bir özgüveni var Galatasaray'ın.
Ryan Donk gerçekten bu senenin adamı oldu. Donk iki maçtır gollerine devam ediyor. Adama stoper yok denildi, geldi. Forvet yok denildi, geldi, golünü attı. Hala da muazzam bir performans sergiliyor. Donk için önümüzdeki sezonda yaklaşık bir yıllık sözleşme teklif edilmiş. Donk da seve seve imza atacağını belirtiyor. Sizce Donk önümüzdeki sezonda Galatasaray'da oynamalı mı? Sizin düşünceniz nedir?